Spike down A.
Jet inşallah pipin kopar.
Last player standing.
Efendim. <laughs>
Cansu.
Your fault.
Abi, Neon'un adı Cansu bu arada.
Ne Cansu'su be?
Cansu. Sude.
Cansu porno.
Sude Sude.
Cansu Sude Nur Şafakoğlu.
Go, go, go. Gotta go.
Yuh amına.
Ne zaten lan? Doğru konuşacaksın. Burada kimseye laf etmeyeceksin. Aşkım.
Ya of ya.
He ona mı diyor? Vallahi billahi özür dilerim.
Match point.
Çok özür diliyorum. Buraya gel bir öpeyim seni gel. Gel gel.
Özür dilerim. Öp, öp adamı. Ama başlansın.
Gel öpemedim amına koyayım gel.
Oh.
Oo. Gel gel sen de ben de hadi gel.